Selam arkadaşlar. Ali Arslan dinleniyor birazcık. Ben biraz C S G O atıyorum. O ödül olarak gördüğünüz üzere dondurmasını yiyor.
Dondurmamı yiyorum.
Ben de C S G O'da birazcık.
Çok iyi.
Oo. Ama tabii o vatandaşlar bana öyle bir silah vermiş ki arkadaşlar. Pompalı Uzi gibi bir şey vermiş.
Pompalı.
En sevmediğim silah tarzı arkadaşlar. Silah alamadık. Bir dakika burada. Bir dakika burada arkadaşlar. Biliyorum burada olduğunu. Bilerek vurulduk buna çünkü silah alamadık arkadaşlar.
Olsun, şimdi onların intikamını alırsın babişko. Çok güzel oynuyorsun babişko.
Oo, sarı göllü arkadaş. Oo, bunlar ne böyle?
İyisin. Hmm. Dört etti. Canımı fulle. kırk sekiz canım var.
Burada elini de gördü. beş etti arkadaşlar. Ama seksi Pupok da bizi aldı. Of. Bu arkadaş çok iyi. Korktuk şu anda. Aa, ama ping geliyor arkadaşlar. Bizim internetimiz gerçekten kötü. Ruslar bizim bu internetimizin kötü olmasından da faydalanıyorlar. Bunu da belirtelim. Yoksa biz bu Rus takımını her türlü alırız diye düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Türkler de var.
Bana niye ateş ediyorsun? İleri zekalı. Şimdi karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada. Oo. Gördüm onu beyler. O siz sarı göllüyle uğraşın. Benim daha önemli.
Headshot.
Benim daha önemli.
Güzel gözüktü.
Anam anam anam.
Orada. Kaç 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 kaç, on beş canım var, on beş canım var.
Şahin Bey. Şimdi karşılaşalım mı Şahin Bey'le beyler?
Almışlar böyle. Böyle.
Şahin Bey de bizi indirdi ama.
Galiba bir soru.
Ama ben abi hangi biriyle uğraşayım? Takım gerçekten.
Şimdi arkada var.
Takım bizim. Ben sonradan dahil oldum beyler. Bunu da unutmayalım.
Kaç aldın?
on altı. Ama dört dakikada bunlarla bir el daha atıyoruz. Daha sonra Ali Aslan'a teslim edeceğim. Arkadaşlar Valorant oynayacak büyük ihtimalle. Şimdi sıfırdan başlayalım. Yani hiç arkadaşlar. Özellikle Sarıgöllü Bey.
Üsteler büyük ihtimalle.
Oo, ama seni de indirdiler Sarıgöllü. Hileci Pampa.
Bir adam size bakmadan ateş ediyorsa arkadaşlar
Adam vardır demek.
hile vardır. Yani duvarın arkasını görüyordur. Sizin olduğunuzu anlıyordur. Anlatabildim mi? Yoksa mümkün değil yani bunu.
Pompalıcı!
Ben onu arkadaşlar onu uçururum. Onları ben uçururum beyler. Beyler.
Neredesiniz? Çıkın ortaya.
Evet burada. Oo. Ya şu sniper kullananlar arkadaşlar hakikaten uyuz oluyorum. Nerede başlattı bizi? Gördün mü kardeş, sniper'ın nerede? Orada. Şimdi karşıma çıkacak.
Dikkat et.
Arkadaşlar güzel bir yargı biz de dağıtalım mı bugün, ne dersiniz?
Vallahi dağıtabilirsin babişko, sen güzel oynuyorsun Counter'ı.
Burada vatandaşı gördüm beyler. Ah.
Oradalar galiba.
Evet arkadaşlar her taraftan kurşun yedim, ölmedim ana.
Bak yetmiş iki canın kaldı. Yemedin ki şu an. dokuz canım var. Hiçbir yere gitme.
Arkadaşlar korkuyor muyuz peki? Asla korkmuyoruz.
Can ver çabuk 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 çabuk. Burada çıkıyor bak, şu falan diye çıkıyor.
Evet ben onları.
Evet güzel. O kanka o bir sefer olur, bizi alırsın.
Helal sana babişko.
Orada orada gördüm.
Al.
Headshot.
Headshot çıkmadı.
Headshot.
Yerinde headshot çıkmadı.
Çıkmadı mı headshot?
Evet. Attın ama bir kere olsun, o da headshot sayılır. Oyun hile yapıyor.
Oraya da.
Helal babişko, ikinciliğe girdin. Çok güzelsin. Birinciliğe de girebilirsin.
Oo. Evet arkadaşlar, kaç yerden sıkıştırıldım. Sarı Göllü bizi aldı.
Sarı göllü.
Sarı Göllü. Buradan bir an önce çıkmam lazım.
Vur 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 vur. Sarı göllüyü aldı.
Ah be. Biz de bir diyelim. Gördük kankayı.
Vallahi ucundan almaya biraz ya. Üçüncüsün. Sarı göllü ikinciliğe geçti babişko. Üçüncülüğe al. Evet, sarı göllü bir.
Ya bana niye ateş ediyorsun? İleri.
Beşinciliğe geçti.
Aa!
Altıncı daha düştü.
Evet arkadaşlar. Çünkü inanılmaz bir
Savaşa girdim babişko. İnanılmaz bir savaşa girdim. Birazcık yedirdim. Hatta çok yedirdim. G'ye basarsan silahmış değil mi? Geçti artık. Helal babişko.
burada. Aa arkadaşlar enteresan.
Korkma, korkmadan gidersen alabilirsin.
Ben onları her türlü alırım arkadaşlar. Siz hiç siz hiç merak etmeyin beyler.
Sağda. Ölmüş o.
Şimdi haritadan görüyorum.
Ha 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 ha. Ulan
Can bas.
ah var ya arkadaşlar, iki taraftan sıkıştırıldım.
Ben de anlamadım. Ben haritaya bakayım.
Söyle bakalım.
Tamam mı?
Arkadaşlar Rusları bugün tarumar etme günümüz.
Dördüncüsün. Üçüncülüğe geç babişko. Üçüncülüğe geçeceksin. Vur onu. Ay. Çok iyisin.
Arkadaşlar orada.
Üçüncülüğe geçeceksin bir kilo daha alırsan.
Burada. Ah be. Ama bu olmaz. Bu olmaz Yavuz Ceyhun. Hile hep söylüyoruz arkadaşlar.
Helal babişko.
Delikanlılığa yakışmaz.
Yavuz. Yavuz'u vurdun.
Ah!
Mermi bitti. Adama vurmuştu o seni. Şimdi sen onu vurdun babişko. Dördüncüsü. Üçüncülüğe geçtin. Çabuk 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 çabuk.
Ah be! Olacak ama.
Bir kilo al, bir kilo al. Tamam. Üçüncülükte kal babişko.
Orada gördüm beyler.
Kesin. Çok az saniyede dayanabilirsin. Çok az saniye daha.
Ah! Ah! Evet arkadaşlar, Ruslara bugün bence yargı dağıttık.
Son saniyeye daha bekle. Son saniye daha bekle. Hayır. Üçüncüsün babişko. Üçüncüsün bak.
Olsun. Birinci bir Türk arkadaşlar. Bu önemli. İkinci Ramstar Bolt'un, onu tanımıyoruz. Üçüncü Koca Ali Arslan'ın Dünyası.
yirmi dokuz kilim var.
Evet arkadaşlar, süper. Kendinize iyi bakın.